Falan diye bir alt yazı vardı.
Az sonra da, altyazıda değil, az sonra da, evet.
Ha bilmiyorum artık öyle bir yazı vardı orada. Ben ona taktım kafayı.
Evet, yani biz televizyonculuk dili az sonra diyoruz. O tanıtım bandında öyle bir şey varmış. Evet, buyurun.
Yanlış anlamışsın o yanlış anlaşılmış galiba. O yüzden. Ne yapayım abicim ben?
Ağzın dilin birbirine sürtüyor.
Vallahi billahi ya. Ben bir hatam oldu. Ben biliyorum o neden benden ayrılmak istiyor. Ben bir hatam oldu. Allah kahretsin, Kütahya'dan bir kız geldiydi buraya, o. O yüzden.
Beyefendi ben konuşabilir miyim?
Gülen Hanım buyurun.
O yüzden yani.
İzin verirsen şimdi Gülen bir konuşacak. Bak Tamer, ben burada kız tarafıyım kardeşim.
Tamam abi.
Tamam. Bir de utanmadan eve de bir Kütahya'dan kız getirdim diyorsun.
Ben getirmedim. Gidecek yeri yoktu buradan. O yüzden.
Tabii ben de gidecek yeri olmayan herkesi eve alayım, ondan sonra ben getirmedim diyeyim Gülen.
Beyefendi, beyefendi, beyefendi benim evim yol geçen hanı gibiydi.
Gülen Hanım buyurun. Buyurun hanımefendi. Nasıl yani?
Yani sokakta kalan, o gece evine gidemeyen, barda çalışan kadınların çoğu zaten benim evime gelip gidiyordu. Ya benim oturduğum bütün mahalle buna şahit ya.
3 tane geldi ya. 3 tane geldi. Yalan atma. Bunları da sen biliyorsun. Sen kendin gidiyordun oturmaya kendisine.
Ya ben sadece bir tanesi, sadece bir tanesi o da ya tamam.
Yalan atma. Yukarıda Allah var bak, çarpar seni. Yalan atma.
Tamam, tamam, tamam ben yalan atıyorum.
Tamer sen buraya niye geldin?
Ağzımı açtırma benim. Yalan atma.
Tamam.
Taner sen buraya niye geldin? Niye geldin?
Yalan atıyor.
Niye geldin sen buraya?
Barışmak için geldim.
Niye kendini kaybediyorsun abi?
Ama yalan atıyor, görüyorsun.
Arkadaşlar telefon kapandı. Bir daha arayabilir miyiz rica edersem?
Alo.
Ha Gülen Hanım.
Alo beyefendi.
Gülen Hanım.
Kendi tanıyor zaten bunları.
Beyefendi.
Ya Tamer sen buraya niye geldin?
Barışmak için.
O zaman niye kadına durmadan saldırıyorsun? Bir dur da dinleyelim, gözünü seveyim ya.
Saldırmıyorum, saldırmıyorum.
Eve 3 kere kadın getirdim diyorsun. Bir de söylüyorsun bunu ya.
Yanlış anlaşılıyor. O biliyor yani aramızda bir şey olmadığını.
La havle ve la kuvvete, tövbe estağfurullah ya.
Aramızda bir şey olmadığını biliyorsun.
Oğlum bir izin ver de şu kız bir konuşsun Allah'ını seversen ya. Gülen Hanım buyurun.
Seni aldatmayacağımı biliyorsun.
Beyefendi.
Buyurun.
Beyefendi.
Buyurun.
Tamam. Tamam onun dediği gibi ben yalan söylüyorum beyefendi. Tamam. Ama hani dedi ya Kütahya'dan bayan getirdim diye.
Evet.
Gidecek yeri yoktu diye.
Evet.
O getirdiği bayanı beni evden çocuklarımla beraber ben karşıda Samandıra'da oturuyorum. Anadolu yakasında oturuyordum evliyken.
Evet.
Ailem Avrupa yakasında Sefaköy'de oturuyordu.
Evet.
Beni o kadını eve getirebilmek için beni zorla ailemin yanına gönderdi. Gezmeye git diye.
Bir saniye, yani o Kütahya'dan gelen kadını eve alabilmek için sizi ailenizin yanına mı gönderdi?
Hayır, 2 gün sonra geldi o.
Evet, evet. Ben ailemin yanına geldim.
Hayır, 2 gün sonra geldiydi o.
Ya ben anlatıyorum bir dinlesene.
E siz de ne yaptınız? Evitleyip gittiniz mi hanımefendi?
Ya şöyle anlatayım ben size.
Yok, kendi gitmek istiyordu zaten ya.
Ailenin yanına git birkaç gün kal amacıyla beni gönderdi.
O arada eve kadın getirdi.
Ben ailemin yanına geldim. Çocukları aldım geldim. Hani birkaç gün ailemin yanında kalıp geri eve döneceğim.
Evet.
Ben böyle planlıyordum.
Evet.
Ertesi gün benim alt kattaki komşum beni aradı.
Evet.
Bana dedi ki Gülhan dedi sen evde yoksun dedi. Senin evinden dedi çocuk sesi, kadın sesi, gülme sesleri geliyor dedi.
Ya bebeğim, ben onu getirip karım yapacaktım kendime. Gidecek yeri yoktu, aldım ben.
Ya ben anlatayım bir susarsan. Aldı eve, ben Kadın beni arayınca zaten ben burada
Tamer bir kuruşluk inandırıcılığın olsun ya.
Abi yok yok, kesinlikle öyle bir şey yok. O biliyor, onu hiç aldatmadım kesinlikle. Sorun, yalan atmaz o. Yalan mı? Sen aldattın mı hiç?
Tamer, Tuğba'yla Sultanbeyli'nde el ele sarmaş dolaş ben sizi yakalayıp Tuğba'yı dövdüm mü dövmedim mi?
Efendim? O diyorum bir o. Ondan başka var mı?
Bir saniye, kocanızı mı dövdünüz siz?
Evet, ikimizi birden attı yere.
<coughs> Gülen Hanım.
Beyefendi hani şu Kütahya'dan gelen bayan dediği var ya, ben onu da şu anda o da ailesinin yanında, ben onun ailesinden onun yaptıklarını da gizledim.
Evet.
O da şu anda benim gibi o da zor durumdaydı. Ben onun da adını vermek istemiyorum, kullanmak istemiyorum.
Ben bak.
Evet.
Ben ona da hani Kütahya dediğim zaman siz anlayın.
Yani siz kocanızı el ele bir kadınla yakaladınız, ikisini birden dövdünüz.
Beyefendi
Elinize sağlık, elinize sağlık.
benim evime getirdi. Bakın ben size diyorum ya, beni komşum arayıp evde birisi var deyince ben çocukları burada ailemin yanında bıraktım.
Ama ben iyilik olsun diye getirdim. Şartlar onu gösterdi yani sonradan.
Ben burada çocuklarımı burada bıraktım tek başıma.
Vallahi öyle ya abicim ya. <laughs> Gülme ya.
Beyefendi ama ben anlatıyorum.
Buyurun, buyurun. Ben sizi dinliyorum. Hanımefendi lütfen tribündeki bayanlar susabilir misiniz? Allah rızası için lütfen ne olur. Buyurun.
Ya ondan başka bir hatam oldu mu?
Gülhan Hanım.
Söyler misin bana?
Gülhan Hanım buyurun, ben sizi dinliyorum efendim.
Ha beyefendi, daha sonra ben o arkadaşım beni aradığı zaman ben çocuklarımı burada bıraktım.
Buyurun. Buyurun.
Direkt eve gittim zaten.
Evet.
Eve gittiğim zaman içeri girdim.
Bak dinliyor musun beni? Tamam. Tamam.
Ev darmadağınık.
Evet.
O getirdiği bayan, Kütahyalı olan bayan, yanında da 1,5 yaşında kızıyla beraber benim çocuklarımın odasındaydı. Ben evin altını üstüne getirdim. Beni bırakmadı o kadının yanına gideyim.
Şunu söyleyeyim abicim bak. O kız ailesiyle görüşmüyordu.
Ben yine onu orada bırakıp tekrar ailem, hani lanet ettim artık.
Tamam bir dakika dinliyor musun beni?
Tekrar ailemin yanına döndüm.
Dinler misin? Bir dakika susar mısın ya? Bir dakika.
Hayır, ben olayı anlatmak istiyorum lütfen.
Tamam ben anlatıyorum ama kız ailesiyle konuşmuyordu 3 senedir. Kızı ailesiyle ben barıştırdım gönderdim.
Ya sen barıştırmadın, sen barıştırmadın, ben barıştırdım.
Yalan mı? Yalan mı?
Ama bir sus da anlatayım.
Sen mi barıştırdın?
Yani siz hanımefendi kocanızı defalarca sizi aldatırken mi yakaladınız?
Teşekkür ediyorum. Yok.
Defalarca değil, defalarca değil.
Bir defa.
Kaç kere?
Defalarca değil.
Kesinlikle.
Kaç kere?
Defalarca, hani öyle telefonda konuşması falan birkaç kere olmuştu ama benim bahsettiğim benim evime getirdi. Ben 1,5 ay o Kütahyalı bayanla aynı evde yaşadım.
Bir defa sade.
Ben onun çocuğuna baktım. Evde benim yanımda kadına kardeşim diyordu. Sokağa çıktıkları zaman el ele sarmaş dolaş.
Kesinlikle yok, yalan. Yalan.
Ya nasıl yalan?
O ondan önceydi. Sonraydı kardeşim oldu dedim, gönderdim ailesinin yanına.
Ya lütfen Allah aşkına.
Lütfen yalan atma.
Tamam ben yalan söylüyorum. O zaman bizim oturduğumuz mahalledeki bütün herkesi ara. Mahalledeki herkes bana düşman oldu. Sen nasıl?
Tamer, kadın niye yalan söylesin?
Ama bir hata ben sana söyledim.
Güzel kardeşim, evine almışsın. Şimdi <laughs> bir dakika Tamer, bir saniye güzel kardeşim, evine almışsın.
Ama gidecek yeri ailesiyle konuşmuyor abiciğim. Evet.
Karını ailesine göndermişsin.
Evet.
Kadını eve almışsın.
Evet.
Kadın seni sokakta el ele yakalamış.
Evet.
Bütün mahalleli el ele görmüş.
Evet.
Evde karının yanında o kadar. Karın da büyük sevap işlemiş de sesini çıkartmamış. Başkası olsa saçını başını yolardı.
Biliyorum ben. Bak
Büyük sevap, dinler
Alo.
şunu söylüyorum ben.
misin kardeşim?
Alo.
Karının yanında öbür kadına kardeşim diyor musun, sokakta el ele dolaşıyor musun? Doğru mu değil mi? Kadın niye yalan söylesin?
Bak doğru. Ben yalan söylüyor demiyorum bak.
Ha doğru mu?
Annesi de babası da
Sen yani Doğru mu? El ele mi dolaştın?
Doğru doğru evet.
Niye?
Ya hayır yani kandırdı beni, kandırdı beni.
Kardeş gibi dolaştınız. Kardeş gibi dolaştınız.
Ya kandırdı, hayır sonradan olan oldu yani.
Alo. Alo.
Efendim Gülhan.
Beyefendi, bana ben eşime inanmıştım.
Buyur kızım.
Ben gerçekten beni herkes uyardı, bu kadınla kocanın arasında bir şey var
Evet. Evet.
Canım dinliyor musun beni?
dedi.
Tek şey söylüyorum sana.
Ben herkese res çektim.
Bir saniye susar mısın ya?
Ben dedim ki öyle bir şey yok. Bu kadın zor durumda.
Ya tamam bir saniye dinler misin?
Benim kocam bu kadını eve onun için getirdi dedim.
Gülhan bak bir saniye dinle ya. Her insan hata yapar biliyorsun. Ben de hatamın farkına vardım. Hemen geri göndermedim ben.
Ama ben anlatayım dinlersen.
Şu beyefendiyi alabilir miyiz stüdyonun dışına? Beyefendi ya susun ya lütfen dışarı çıkın. Rica ediyorum. Zorla getirmedik sizi buraya. Yayındayız lütfen ya.
Her insan hata yapar.
Hanımefendi buyurun.
Tamam mı?
Beyefendi.
Hatamın ben farkına vardım.
Ya bir susarsan
Buyurun, buyurun Gülen Hanım.
Bunu sen de biliyorsun.
anlatayım. Tamam bir sus anlatayım.
Ama sen bir saniye bekle ama sabahtan beri sen konuşuyorsun.
Gülen, bir dakika Tamer, bir saniye. Gülen. Şimdi Tamer'in sana söylemek istediği çok kısa bir şey var. Bir izin ver söylesin. Bana reklam arasında bir şey söylemek istediğini söyledin.
Evet bunu anlattım ben sana zaten.
Bir dakika. Allah Allah.
Aha, evet.
La havle ve la. Ya sen dedin ki ben karımdan özür dileyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Al buyur. Karşında karın söyle.
Seni çok seviyorum tamam mı aşkım? Her insan hata yapar. Hatasız kul yoktur. Bu kadar.
Ya bir dakika, neye alkışlıyorsunuz ya? Neye alkışlıyorsunuz ya? Sen böyle mi söylüyorsun?
Abicim daha ne yapayım?
Aldatmışsın.
Tamam.
Eve aldığın kadına acıdım demişsin. El ele gezmişsin.
Tamam.
Beyefendi. Alo. Alo.
Ulan sana ben kadın olsam yüzüne bakmam. Şöyle bir alay ederek söylemekten be.
Beyefendi ben bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun buyurun Gülen Hanım, buyurun. Buyurun.
Ben şunu şöyle söyleyeyim. Ben o kadını getirdiği zaman herkese res çektim. Ben eşime sahip çıktım. O kadına da sahip çıktım. O kadının
Çünkü kocanıza
Doğru söylüyor.
çocuğuna da.
güvendiniz.
Doğru söylüyor.
Çünkü kocanıza inandınız, doğru mu?
İnandım, güvendim.
Doğru.
Sonra ne oldu? El ele yakaladınız.
Sonra beni herkes uyardı.
Hata benim mi diyorum yani.
Dışarıda böyle böyle yapıyorlar dedi. Ben yine inanmadım. Ama ben evin içinde eşimin telefonundan ona gönderdiği
Evet.
Lan böyle mi af dilenir lan?
mesajları okudum.
Güle güle.
Ben o mesajları okuyunca eşime ikisini beraber eşyalarını valize topladım.
Ne oldu bir sesi kafa kalmadı ya.
Evden kovdum.
Tamam haklısın, bir şey demiyorum ben sana.
Eşimi de onu da evden kovdum ve eşim şöyle, eşim de demek istemiyorum aslında.
Ne?
Ve o kadını kolundan tutup benim karşıma geçip bana ne dedi biliyor musunuz?
Hadi Azize Hanım hadi.
Bana dedi ki bu kadın senden daha gururlu, daha onurlu, daha namuslu dedi.
Süre alabilir miyim? Bir dakika.
Yalansa yalan desin.
Gülen biliyorsun onun yeri ayrı sen yeri ayrı. Gitti yani o bir hataydı yani. Uzatmanın ne anlamı var bunun? Gönderdim onu hemen direkt biliyorsun.
Gülhan.
Efendim.
Kızım. Tamer diyor ki ben tabii bunları öğrendikten sonra çok da kolay aracı olamayacağım ama ben bir hata yaptım diyor. Onun söyleyeceğini ben söyleyeyim. Az önce böyle gevrek gevrek güle güle söyledi de ona ben sinirlendim. Böyle mi be? Karını aldatmışsın. Karın her şeyi göze almış. Bütün komşular dairesini karşısına almış. Hayır ben kocama güvenemiyorum yapmaz demiş.
Sevap işliyorum diye kandıra kandıra büyük günah girmişsin. Kadıncağızın 1,5 ay altını temizlediği çocuğuna baktığı kadınla el ele yakalanmışsın. Böyle mi af diliyorsun Tamer?
Defalarca ayağına yalvardım biliyor.
Gülerek böyle mi af diliyorsun?
Ayağına kapandım biliyor, gittim. Annesi de biliyor, babası da biliyor.
Adam gibi özür dileyeceksen dile.
Diledim, yalvarıyorum, daha ne yapabilirim? Al canım sana feda. Ne yapayım daha? Anlamıyorsa.
Bir de üstüne anlamıyorsa diyor ya. Ya Gülen.
Efendim.
Keşke burada olsaydım be. Vallahi billahi.
Beyefendi keşke ben orada olsaydım.
Keşke burada olsaydım.
Ben keşke orada olsaydım da, çünkü inanın benim 7 senedir çektiğimi kimse çekmedi ve ben hala da çekiyorum. Ya ben
Ben babamla tartıştım, çıktın geldin.
Oğlum aşkını söyle, tartışma.
Bırak şimdi babayı mabayı, boş ver onları geç.
Aşkını söyle, aşkını.
Ben seni dünyanın kadar seviyorum, seni boşamıyorum. Gözlerimin nurusun sen. İki çocuğumun anasısın.
daha bir hafta önce gelip ablamın evinde camları çerçeveleri kırdın. Beni dövdün.
Bir defa
Beni dövdün. Ben eve polis çağırdım. Bütün kayıtları hepsi var.
Gene mi dövdü?
Şu anda
dövmedim, hayır.
Şu beni uyarabilir misiniz?
poliste.
Hayır. Rapor anne. Ben seni dövmedim.
Raporum da var. Benim raporum da var.
Ya, raporhane, raporhane. Tamer adamı sigortasını attırma be.
Hayır dövmedim, hayır hayır. Vallahi polise gittim diyor.
Kadın niye yalan söylesin ya?
Ya dövmedim, hayır, sinirlendim, cama vurdum, elim de gitti zaten. Sinirimden yani.
Alo.
Oğlum sen bu kızı seviyor musun?
Seviyorum dünyalar kadar.
Söyle bana ne söyle, bana ne bakıyorsun? Tövbe estağfurullah ya.
Anlamıyor.
Anlıyor, anlıyor da kızın kalbini çok kırmışsın.
Gideceğim, ne olursa olsun kapılarında yatacağım, hiçbir yere gitmeyeceğim.
Benim kapıma gelme. Benim kapıma gelme.
Kapına geleceğim, kapında yatacağım.
Benim kapıma gelme. Bak bana sığınacak son yer babamın yeri kalmış.
Bak.
Beni oradan da etme.
Stüdyo bittikten sonra direkt oraya geliyorum, kapının önünde yatıyorum, gerekirse beni vursun baban.
Ya Gülen, Gülen, kızım. Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık sevgili Yıldız Doğan. Ne diyorsun?
Parça. Gülhan Hanım'ın sevdiği parça, onun için istedim.
Anlamadım.
Gülhan Hanım'ın sevdiği parçaydı, o yüzden istediydik.
<laughs> Oğlum bu istek parça programı değil. Tamer.
Biliyorum değil abicim.
Hayret bir şey ya. Sevgili